Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte beş dakika intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Videomuza geçelim. Şimdi Google Chrome'a giriyoruz. Ondan sonra panzoid yazıyoruz. Buna tıklıyorum. Şu ilk başta çıkan panzoid nokta com diye bir site var, ona bir giriyorum. Ondan sonra Clip Maker. Şimdi buradan istediğimi seçiyorum. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz ama şuna dikkat edin. Free olmasına dikkat edin. Mesela buraya Creations'a gelin. Burada free aratın ki. Evet. Ondan sonra Ondan sonra free yazın ki yani telif yememek adına. Çünkü mesela bir intro kullanmıştım. A, a, intro kullanmıştım. Ondan sonra telif hakkı talebi diye bir e, Gmail'den bir şey gelmişti. O yüzden free olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Yok, yanlış yaptım. Yani şu bulma bölümünden search search söyleyemedim yani. Free olmasına dikkat edin arkadaşlar. Buradan da free aratabilirsiniz. Şimdi buradan istediğimiz introyu seçiyorum. Yani herhangi bir intro fark etmez arkadaşlar. Mesela mesela bu olabilir. Yok. Hmm. Bakıyorum. Mesela rastgele seçiyorum. Bir dakika. Heh, bunu seçiyorum. K-Blocks olan. Siz istediğinizi seçmekte özgürsünüz arkadaşlar ama free olmasına dikkat edin. Çünkü bir tane introda başıma telif gelmişti arkadaşlar. Şimdi bakalım.
İyi, fena değil. Tamam. Şimdi giriyorum. Arkadaşlar ayrıca neden sesini neden kaydediyorsunuz, sesini neden kaydediyorsun diye soracak olursanız kulaklıkla kaydediyorum. Telefon kulaklığıyla. Hatta şu an kulaklığı elimde tutuyorum. Yani ses biraz yüksek gelsin adına. Şimdi buna text bölümüne kendi adımı yazıyorum. Gamer Kaan, kanalın adı. Ya siz buradan istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi yazabilirsiniz. İstediğiniz ayarları yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Ya da sadece metinleri değiştirip kaydedebilirsiniz. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Evet, yazdım gördüğünüz arkadaşlar. Şimdi bakalım istiyorsanız. Evet, oldu bakın. Oldu gördüğünüz arkadaşlar. Ondan sonra Ondan sonra istiyorsanız müzik değiştirebilirsiniz. Fakat telifsiz müzikleri kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Evet, şimdi buradan videoyu kaydedebiliriz arkadaşlar. Start Video Angle bastığınızdan videoyu kaydedecek. Ondan sonra siz download'a basacaksınız. Ve inilmiş olacak arkadaşlar. Ben yapmıyorum çünkü ben bunu indirdim arkadaşlar. Ama buradan istediğiniz ayarlama yapabilirsiniz. Basit. Mesela çözünürlüğü değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Senaryo değiştirebilirsiniz. Objektifleri değiştirebilirsiniz. Efektleri değiştirebilirsiniz. Mesela buna bir sürü ayarla değiştirmekte özgürsünüz arkadaşlar. Evet. Ben burada videoyu bitireyim artık. Evet arkadaşlar, onu anlamışsınızdır, onu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi bir dakika şuradan bir çıkalım. Evet arkadaşlar, bugün bu, bu kadardı arkadaşlar. Onu anlamışsınızdır, onu keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.